Merhaba arkadaşlar, part 2'ye geçiyoruz. Kutu açılımı tekrardan. Şimdi şey açacağız. 2 yazdı. Öyle bir dahaki deminki videoda şey çıkmıştı. Dynamike 2 yaz bu arada. Şundan açalım. Arkadaşlar şu reklamı geçelim. Öyle başlayacağım. Arkadaşlar şimdi kutuyu açıyorum. 3 yazdı. Ha, ne çıkacak? Ha şey jeton çıktı. Allah. Arkadaşlar reklam kutuyu açıyorum. 2. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Bir dakika. Açıyorum. 2. 2 tekrardan. Bonus bir şey çıkacak. Elmas. 400 liramız var arkadaşlar. 80 taş çeksek mi acaba? Çektim arkadaşlar. Bakın 361 şeyimiz oldu. Arkadaşlar 3 yazdı. 3 yazdı arkadaşlar. Ne çıkacak arkadaşlar sence? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bastım. Rosa çıktı. Arkadaşlar bir de elmas çıktı. Elmas iyidir arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar bir dakika. 2 yazdı. Aa, elmas çıktı. Niye hep elmas çıkıyor arkadaşlar? 2 bu arada. 2.
Ne jeton? Kaç jetonumuz arkadaşlar? 44 tane. Yine şey çıktı arkadaşlar. <laughs> İndirmek isteyenler indirebilir. Arkadaşlar. Aa, şunu atlıyorum arkadaşlar. Şuraya. Tamam. Açtım. 2 yazdı. Şundan açacağım arkadaşlar. Şu reklam geçene kadar durduracağım videoyu. Arkadaşlar açacağım. 3 yazdı tekrardan. Aa, 2 bir şey. Aa, elmas arkadaşlar. Bir de jeton. Şunu açalım. 2. Arkadaşlar ben açacağım. Bu sizin şansınıza gelsin. Bence 2 yazabilir arkadaşlar. Benim şansımla sizin şansınız aynı olabilir. Neyse. Sizin şansınızı açıyorum arkadaşlar. Açtım. Ve 2 yazdı. Arkadaşlar benim şansımla sizin şansınız aynıymış. Arkadaşlar reklam çıktı ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar 2 yazmıştım son.
Yani orada işte sanayide dönüyor ya, sanayi bölgesine dönüyor işte.
Hadi bir maç yapalım. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Çok merak ediyorum. Yani arkadaşlar lütfen bunu söyleyin yorumlarda.
O taraflarda bir yerlerde ya. Kime sorsan gösterir.
Bitti. 2 yazdı. 2. Arkadaşlar bayağı elmasımız var. Hadi sizin için bir büyük kutu açayım. Arkadaşlar. Ya ama reklam çıktı arkadaşlar ya. Özür dilerim. Bu reklam bitsin. Sizin şansınızı açtım. Arkadaşlar reklam atladım. Bakalım sizin şansınıza açıyorum. Ve arkadaşlar 4 yazdı. Benim şansım çok kötü. Sizin şansınız nasıl iyi ya arkadaşlar? Of. Benim şansım çok kötü. Sizin şansınız çok iyi arkadaşlar. Sizin şansınıza ne çıkacak arkadaşlar? Bence sizin istediğiniz çıkar arkadaşlar. Tahmin edin şimdi. Tahmin ettiğiniz tamam mı? Şimdi sizin istediğiniz çıkacak. Çünkü siz benden daha şanslı. Açtım. Poco çıktı arkadaşlar. Aklınızda Poco mu tuttunuz? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse. Biraz daha kutu açalım. 2 yazdı.
Bayağı paramız oldu arkadaşlar. Ondan bir dakika. Ondan şey yapacağım. 80 taş çekeceğim. Tamam, çektik. Bayağı elmasımız var. Ya, kutu açmaya devam edelim. Arkadaşlar, belki part 3'te de şey yaparım. Mega kutu açarım. Ona da bakacağız. Ah be. Bu çıktı arkadaşlar. Bu arada yeşil mega kutu değil arkadaşlar. Yani normal mega kutu. Şunu atlayalım. Arkadaşlar, bizi engellemesin. Biz kutumuzu açalım. Tamam. Açıyoruz. Yine mi elmas çıkacak? Aynen. Demin de elmas çıkmıştı çünkü. 2. Aa, elmas ve kart. Aynen. 2 yazınca böyle olur. Tamam. Şundan savaş kutusundan açalım. Hadi arkadaşlar, bunu da sizin şansınız için açacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Allah. Şey çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sizin şansınıza açıyorum ve 2 yazıyor. Arkadaşlar. Bir tane şey çıkacak. Elmas. Aa, kart çıktı arkadaşlar. İlk kez kart çıktı. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Part 3 gelecek. Hadi bay bay.